Merhabalar. Şimdi size Küçük Çamlıca'daki konut imarlı satılık arsamızı tanıtmak isterim. İnşaat firmaların ve yatırımcıların gözdesi olan, Anadolu yakasını Avrupa yakasına bağlayan muhteşem konumdaki bir arsa. Boğaz köprülerine, çevre yollarına, her yere yakın ve her yere ulaşım kolaylığı olan bir arsa. Evet, üç dönüme yakın konut imarlı arsamız satılıktır. Küçük Çamlıca'da M R projesine yakın, bağlantı yollarına, köprülere yakın ve deniz manzaralı muhteşem bir arsa. Evet, bu arsayı satın almak isteyenler beni arayabilirler.